Ee, evet, herkese yepyeni bir videodan daha tekrardan merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Eser ve burası da Eser Özbey Kanalı ve bugün sizlere anlatacağım konu GODBRİDGE nasıl yapılır abi. Şimdi dostlar, ilk öncelikle GODBRİDGE yapmak için bir direct click mouse'unuzun olması lazım. Yani en kötü bir böyle bir sekiz on C P S yapmanız lazım GODBRİDGE yapmak için. Bakın gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi GODBRİDGE yaptım sekiz C P S. Şu oyunun sesini ben bir kısayım. Benim sesim gitmiyor ya oyuna. Ee, şöyle blokları kapa. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, GODBRİDGE yapmak için birinci kural dediğimiz gibi direkt click mouse'unuzun olması. Bu diğer bridge'lerde de geçerli. Mesela Brezilya Bridge bakın. Gördüğünüz gibi Brezilya'da sekiz C P S dört beş blok yapabiliyoruz. Aa, yapamadım, bir dakika, yanlış şeyle yaptım, dur. Ya Brezilya Bridge çok yapmadığım için yok, yapamıyorum biraz. Neyse, Brezilya Bridge'i boş, boş verelim. Bir de Moonwalk yapmak için lazım arkadaşlar, bakın. Daha sonra Telli Bridge gibi bridge'leri yapma, yapmak için de lazım olabilir. Fakat ben telli, telli Bridge'i bilmediğim için e, size gösteremeyeceğim. E, şimdi GODBRİDGE e, yapmak için ilk etkeni söyledik. İkinci etken ise arkadaşlar nereye eğim koyacağınızı bilmek olacak. Şimdi ilk öncelikle bakın. E, şu F beşten bir çıkayım. Eğer şunun gibi böyle bloğun ilk pikseli, bakın bir dakika. Şu ilk pikselleri belirli olan bir tekstür pack kullanıyorsanız yapmanız gereken tek şey şu mesela. Crosshair'ı açarsınız bu ayarlarından. Size şimdi göstereceğim ayarları yaparsınız. Şimdi gökkuşağının açık kapalı olması ya da dış çizgi renkler falan size kalmış. Önemli olan buradaki ayar. Genişlik üç, yükseklik üç, boşluk bir ve kalınlık bir. Bunları yaptıktan sonra crosshair türünde ok yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bu crosshair'imiz oluyor. Daha sonra gelip buradan GODBRİDGE yapacağınız yer bakın tam şu çizgi yüz otuz beşe bir dakika yüz otuz beşe yetmiş beş nokta dört ile yetmiş altı civarlarında olsun.
Bu şekilde GodBridge yapabilirsiniz. Bakın göstereyim. Zıplayamadım, bir dakika. Fakat benim size önerdiğim yüz otuz beşe yetmiş beş nokta sekiz. Aa dur, düzgün şey yapmamışım. Oğlum ne oluyor lan bana? Neyse, ben öyle yapmaya alışık olmadığım için yapamıyorum. Ben şu şekilde yapmaya alışayım abi. Ya bak mouse'tan bu sefer mouse koyduğum yerdenmiş. Şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi ilk zıplamayı tutturamasam da biraz, ee, yaptım. Oğlum ben niye yapamıyorum lan? Az önce çok güzel yapmıştım. Lan oğlum! Ben niye yapamıyorum acı? Bir de şöyle deneyeyim bakayım, dur. Neyse, bunu da yaptık. Ha bir de arkadaşlar Godbridge'in ritmi var. Şimdi ben size ritmi dinleteceğim. Bakın. Dinletiyorum. Gördüğünüz gibi ritmi dinlettim. Bu şekilde yedi blokta bir space. GodBridge aynen. Bakın ritmi yaparak şey yapacağım şimdi. İyi izleyin. Space'e biraz ben erken basmışım. O dediğim ritme yakın bir yerde yaparsanız CraftRise'de de olur. Bir dakika, bakın şimdi gösteriyorum. Bu sefer de geç zıpladım oğlum ya. Bana video çekerken bir şey oluyor arkadaşlar. GodBridge yapamıyorum video çekerken. Gördüğünüz gibi bu ritimle yapabilirsiniz. Bakın on iki C P S ya da e, şey işte. Elim terliydi biraz, yapamadım o yüzden. on iki C P S ya da sekiz C P S. Bu hiç değişmez abi. Mouse kayıyor, neyse. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan nedir? Önemli olan ritimdir bakın. Ha bir de şu, şu var arkadaşlar. GodBridge yaparken mesela e, şimdi siz böyle on iki C P S yapacaksanız Gördüğünüz gibi on iki on üç C P S yapacaksanız arkadaşlar size bir tavsiye vereceğim. Bu tavsiyeyi canavar izleyenler bilir. Mergen şey yani GODBRİDGE nasıl yapılır, Kitor Mergen ve Chicken Holmes'un olduğu videoda söylemişti Mergen. Ee, şimdi arkadaşlar farelerde sweet point yani tatlı nokta diye bir yer var arkadaşlar. Bu tatlı noktanın üstünden yeterli basıncı uyguladığınız zaman, yani yeterli şekilde böyle nazikçe bastığınız zaman fare kaymadan çok rahat bir şekilde drag click yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ee, benim Javelin'de mesela şimdi Grönland kıtasının mouse düz tutulduğunda sağ üst kısmına denk geliyor benim faredeki sweet point. Ben oradan yapıyordum bakın. Gördüğünüz gibi oradan o şekilde yaptım. Ama fa- fare kaydığı için çok devam edemedim. Ama sekiz on C P S yapacaklar için bu önemli değil. Bakın direkt rahat rahat gidiyorsunuz. Elim kaydı. Ananı. Oğlum bu Javelin bana çok sıkıntı çıkarmaya başladı ya. Üf, çok fazla C P S'im yiyorum. Arkadaşlar Butterfly Click'te on beş C P S'i geçmeyen mouse önerirseniz bana aşağıda çok güzel olur. Çünkü ben bakın şimdi iyi izleyin. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi biraz size örnek göstereyim. Bir dakika. C P S mi diyecektim durmasam. Bakın. Bu benden de özür dilerim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim ellerim çok terliyor. O yüzden yapamıyorum. Hadi be. Neyse bu kadar bridge yapmak zaten size tüm haritalarda yetecektir arkadaşlar. Ortaya kadar e, yap, yapamasanız da yine karşı base'e kadar gidersiniz. Şu bir tane on iki de değil de on altı demirle alınan yünlerle, yani altmış dört yünle gidilebilen bir map vardı. Adını unuttum. Onunla da gidebilirsiniz karşı base'e kadar büyük ihtimal.
Elim yoruldu kaldırıp indirmekten ya. Bir dakika, şöyle yapabiliyor muyum ki? Dur. Elim kaldırmadan yapabiliyor muyum? Şöyle bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu kafanıza takmayın. Ben bunu denemek için yapıyorum. Olmuyor. Şöyle. Bakın. <laughs> Single click'li GODBRİDGE. Oha, yaptım lan. Bakın. Buna da beş kat bridge. Olmadı. Bakın şimdi son bir örnek daha gösterelim. İnşallah bunu dört bloğa geçerim. Bu bir örnek değildi. Arkadaşlar benim elim çok terliyor. Bana önerileriniz varsa yazar mısınız aşağıda yorumlarda ya. Benim elim çok terliyor. Bak elim terledi gene. Bakın bu sefer odaklanacağım, düzgün yapacağım. Gördüğünüz gibi yaptım. Şuraya kadar ulaşamasam da. Hatta size tavsiyem öyle GODBRİDGE öğreniyorsanız. Şimdi gelin buraya. Bu şekilde böyle yapın. Daha sonra buralara böyle her drag click şey her GODBRİDGE denediğinizde oraya kadar ulaşmaya çalışın. Oğlum niye ben işaret parmağımı istiyorum? Ben orta parmağımla yapıyorum. Arkadaşlar ben az önce yeni bir drag click yapma taktiği deniyordum sekiz on C P S ile alakalı, ondan oldu o. Bir dakika, bir on iki C P S gelir mi hocam? Yapamadım. Neyse, benim Javelin'de sweet point arkadaşlar. Grönland'in sağ üst kısmı. Gördüğünüz gibi yaptım. Ama ben buna çok alışık olmadığım için yapamıyorum dediğim gibi. Bir dakika, bismillah. Ya oğlum ben niye yapamıyorum ya? Olmadı bak. Son bir tane daha örnek göstereyim. göstereyim. Bunu da yaparım belki. Bir dakika. Oğlum ben niye şey yaptım bir dakika. Ya bak. Shift'e basmadım, ondan oldu bu sefer. Neyse, olmayacağı varmış arkadaşlar. Ne yapalım? Bir tane daha yapalım. <laughs> Sonsuza kadar gidiyoruz böyle. Bakın hatta bakın şununla göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gö-, yaptığınız zaman gördüğünüz gibi yüz otuz beşe yetmiş beş oluyor. yüz otuz beşe yetmiş beş nokta sekiz.
yüz otuz beşe bir dakika yetmiş beş nokta sekiz. Bakın bazı yerlerde yüz otuz beşe yetmiş beş nokta sekiz yaptığınızda ananı dur. Ya boş verin aman. Ee, ben niye bu kadar böyle acemilik yapıyorum? Video kaç dakika olmuş? on üç dakika, tamam. on üç dakika boyunca bo- boş konuştuk arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana cidden az da olsa anlattığımı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak şunu diyeceğim. Bakın bazı yerlerde bu şekilde yüz otuz beş değil kırk beş şekilde gözükür. Böyle yerlerde yapacağınız zaman kırk beşe yetmiş beş nokta sekiz olarak ayarlayacaksınız. Yani bunlara yakın tutacaksınız. Yani gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Daha sonra yapacağız. Bloğum silindi. A! Neyse, e, isterseniz bir elbet varsa geçelim ve e, GODBRİDGE yapalım. E, evet, Bedwars'tan geldik ve e, bu arada e, el başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar. Ya bir videomuzda chatte kötü bir şey çıkması olmaz değil mi? Neyse. E, bu elde arkadaşlar amacı P V P yapmak değil, size Godbridge'i göstermek. O yüzden P V P yap, yapılan yerleri keseceğim. Sadece Godbridge'leri koyacağım buraya. O zaman bridge'e geçelim. Biraz da A S M R gibi olacak ama neyse. Şu şekilde yaptık, tamam. Nazar nazar bir şey olmaz. Ölümüne bridge yapıyoruz. Öldük, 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 öldük. Öldük.
Ee, neyse bu ar yet-, yeterince size e, güzel GODBRİDGE yaptığımı düşünüyorum. Aa, C P S'imi açtık right click yüzünden. Ee, o zaman bu el biraz kazanmaya oynayalım ha. Ne dersiniz? Tamam o zaman başlayalım. Aha hayır. Büyük ihtimal düşeceğim ya. Düşeceğim hissettim çünkü. Oha lan düşmedim. Geldik arkadaşlar. Aa, adamın yatağı yokmuş. Mükemmel abi. kırk sekiz yünü boşa harcadık. O zaman yan base'e gidelim. Şu yüz yirmi yediyi alalım. Yol yapıyoruz bütün. Bu arada bunun olması biraz şans oldu bize. Adamlar birbirlerini elemeye uğraşırken biz gidip hepsinin yatağını kıracağız ve bam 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 güm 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 çat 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 hepsini öldüreceğiz. Hoppa. Obaley. Şöyle senin şu şeylerini de lootlayalım. Oba. Bu arada bedi falan hiç korumayacağım. Onunla uğraşmayacağım. Direkt alayını oynayacağım. Şöyle gel bakalım. Seni eledik. Seni de at. Altın belki lazım olur diye. Mor da elenmiş. Çok iyi hocam. Oyunum dondu Allah. Hepsi burada. Aradığın her şey burada. Aga be. Oba. Tak. Tak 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 gidiyoruz. Tak tak tak. Oba. Oba. Tak. Zım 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 zım. Oo. Gri baba. Zınk. Zınk. Ananı avradını. Yukarı çıkmayacaktım. Yukarı çıkmamam gerekiyordu. Aldık aldık aldık. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kıramayacağım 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 kıramayacağım. Yatak gitti. Yatağımız elden gidiyor. Güzel oynadık be. Güzel oynadık. Bakalım kaç dakika? on sekiz dakika. Bir dakika oyuna geçemiyorum. Heh, geçtim ama bir dakika arkadaşlar. Heh. Evet, part üçten geldik. Bu son part olacak ve bridge yapmaya odaklı bir part olacak. O yüzden P V P yapmayacağım. Ölene kadar GODBRİDGE arkadaşlar. Ortaya gitmeyi mi denesem aslında? Aklıma geldi o ama.
Parmaklarım yoruldu butterfly click yapmaktan. Büyük ihtimal düşeceğim ilk denememde. Acaba normal tıklamayla mı oynasam biraz ya? Neyse. Hayır! Ya Allah belanı versin ya. Bu nasıl bir acemilik hocam ya? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik Sabri'den. Şunu ver. Zınk zınk. La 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 la. Gidiyoruz. Beyler adam galiba gene yok. Ortaya bir bridge yapalım mı o zaman be ya? Ya hayır ya, çok fazla bastım drag click. Arkadaşlar tam C P S limiti yiyecekken durdum. Ge-, gerçek yediğimi düşünenler bir, yemediğimi düşünenler iki yazsın. Ananı avradını bak. Konuşacağım diye yapamadım ha. Moonwalk yapalım mı lan? Can moonwalk çekti, dur. Dur şu Gapple'ı yiyelim de bari boşa gitmesin ya. Hadi oğlum bismillah.